Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. 13-19 Ağustos tarihleri arasında Şok Market'te peynirden atıştırmalıklara, kahvaltılıklardan kişisel bakım ürünlerine kadar pek çok üründe harika indirimler sizleri bekliyor. Gelin bu haftanın kaçırılmayacak fırsatlarına birlikte göz atalım. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Mis 1 kilogram lokum kıvamında tam yağlı beyaz peynir 195 TL yerine 169 TL. Mis 500 gram dilimli tam yağlı tost peyniri 149 TL yerine 125 TL. Mis 450 gram yarım yağlı taze beyaz peynir 105 TL yerine 89 TL. Mis 3 kilogram %0,6 yağlı homojenize yoğurt 99 TL 50 kuruş yerine 87 TL 50 kuruş. Mis 500 gram tereyağı 187 TL yerine 165 TL. Activia 200 ml probiyotikli ananas yeşil çaylı 39 TL 90 kuruş yerine 27 TL 50 kuruş. Lio 1 kilogram salamura siyah zeytin 139 TL 50 kuruş yerine 119 TL. Anadolu Mutfağı 1 kilogram kuru fasulye 59 TL 75 kuruş yerine 52 TL 90 kuruş. Süper Fresh 1 kilogram patates 189 TL 90 kuruş yerine 119 TL. Süper Fresh üçlü 200 gram mısır konservesi 77 TL yerine 67 TL 90 kuruş. Kellogg's 650 gram Cornflakes mısır gevreği 159 TL 90 kuruş yerine 129 TL. Anavarza 325 gram akıllı kapak süzme çiçek balı 189 TL yerine 119 TL. Uno kakaolu pastaban 3 katlı 320 gram 99 TL 50 kuruş yerine 89 TL 50 kuruş. Dr. Oetker hamur kabartma tozu 15'li ekonomik paket 39 TL 50 kuruş yerine 31 TL 90 kuruş. Cafe Crown 150 gram hindiba kahvesi 249 TL yerine 149 TL. Nescafe Express soğuk kahve çeşitleri 250 ml 55 TL yerine 40 TL. Chef Franzi 510 gram sriracha acı sos 99 TL yerine 84 TL 90 kuruş. Akşeker 300 gram soslu şef dana döner 170 TL yerine 129 TL. 150 gram Ruffles ve 169 gram Doritos Taco ikili paket 116 TL 90 kuruş yerine 79 TL 90 kuruş. Hero Goodies 30 gram pizza aromalı nohut cipsi 34 TL 90 kuruş yerine 29 TL. Haribo 115 gram şirinler jelibon 48 TL 50 kuruş yerine 25 TL.
Kınık Cool Lime aromalı maden suyu altılı paket 58 TL 50 kuruş yerine 39 TL 90 kuruş. Kınık portakallı Bursa gazozu altılı paket 85 TL yerine 49 TL 90 kuruş. Monster 500 ml enerji içeceği çeşitleri 60 TL yerine 39 TL 90 kuruş. Kristal 1 litre gazlı içecek kola 28 TL 50 kuruş yerine 22 TL 90 kuruş. Kristal 1 litre portakal aromalı gazlı içecek 28 TL 50 kuruş yerine 22 TL 90 kuruş. Balsa 2,5 litre karışık gazoz 38 TL yerine 32 TL 90 kuruş. Amigo 200 gram boncuk fıstık 25 TL 90 kuruş yerine 21 TL 90 kuruş. Amigo 400 gram iri boy tuzlu ve tuzsuz ay çekirdeği 69 TL 50 kuruş yerine 49 TL 90 kuruş. Elidor 80 ml saç bakım yağı avokado üzüm 269 TL 95 kuruş yerine 160 TL. Elidor 240 ml 7/24 bakım kremi belirgin bukleler 209 TL 95 kuruş yerine 125 TL. Elidor 240 ml 7/24 bakım kremi anında onarıcı 209 TL 95 kuruş yerine 125 TL. Morfos 250 ml Ultra Strong saç spreyi 199 TL yerine 119 TL. Gliss 200 ml Oil Elixir sıvı saç kremi 199 TL 90 kuruş yerine 119 TL. Gliss 200 ml Aqua Revive sıvı saç kremi 199 TL 90 kuruş yerine 119 TL. Hobby 250 ml enerji saç jölesi sert 145 TL yerine 87 TL. Pia kıvırcık saç fırçası 249 TL yerine 124 TL. Pia silikon kaplı makyaj süngeri 139 TL yerine 69 TL. Signal seyahat seti 109 TL yerine 59 TL 90 kuruş. Difaş Nano Polish diş fırçası 149 TL yerine 74 TL. Difaş Nano Wave diş fırçası 149 TL yerine 74 TL. Lady Club 250 ml vücut spreyi çeşitleri 99 TL 90 kuruş yerine 79 TL 90 kuruş. Rexona 150 ml kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri 184 TL yerine 129 TL.
Duru Fresh banyo sabunu dörtlü paket 137 TL 50 kuruş yerine 95 TL. Duru 450 ml duş jeli lavanta bahçesi 79 TL 90 kuruş yerine 49 TL 90 kuruş. Duru Türk Hamamı klasik sabun dörtlü paket 200 gram 109 TL yerine 75 TL. Duru Hydropure Sakura çiçeği bakım sabunu dörtlü paket 139 TL yerine 95 TL. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 ml 175 TL yerine 129 TL. Rinso 5 litre sıvı deterjan argan özü renkliler 199 TL yerine 179 TL. Pınar labne peyniri üçlü avantajlı paket 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde 160 TL yerine 105 TL. Torku 400 gram Banada fındık kreması 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde 154 TL yerine 90 TL. Orkid Oasis Platinum gece ve gündüz 24'lü paket 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde 199 TL yerine 125 TL. Bingo 1500 ml bulaşık deterjanı çeşitleri 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde 169 TL yerine 85 TL. Nescafe 3'ü bir arada ve ikisi bir arada orijinal kahve 15'li paket 50 TL ve üzeri alışverişlerinizde 99 TL 90 kuruş yerine 65 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.